Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Yine Romanya'dayız. İstikametimiz Almanya. Bir video başlangıcı yapalım dedim buradan. Arabamızı kattık hemen. Halefoğlu'ndayız. Bilenler bilir. Yıkaması falan çok güzel buranın. Hem biraz sohbet edelim. Geçenlerde karşıma bir tane video çıktı arkadaşlar. Instagram'da mı, YouTube'da mı öyle bir şey. Bu trafikle ilgili konuşacağız bugün. Trafik kuralları ile ilgili devlet yetkililerinin bana göre yapmış olduğu en büyük yanlışlardan sizlere bahsedeceğim. Yani böyle bir trafik kuralı, böyle bir, nasıl söyleyelim, böyle bir ihmalkarlık, böyle bir bilgisizlik, böyle bir cahillik inanın bana hiç, hiçbir ülkede yok. Adam şimdi birazdan şeyini de koyacağım buraya. Kısa bir video koyacağım hemen. Göreceksiniz. Adam aşağı iniyor kardeşim. Otobüsün çamlarını vuruyor, patlatıyor. Ya hayırdır kardeşim, bu nedir ya, bu şiddet, bu celal, hayırdır? Ne yapmaya çalışıyorsun? İnanın bana kendisinin yapmış olduğu yanlışı doğru olarak bilmiştir. Gelmiştir o otobüsün çamlarını falan indirmiştir aşağı. Şimdi nacizane ben kendi fikirlerimi paylaşacağım buradan. Yani neler yapmamız gerekiyor millet olarak, ülke olarak, bunlardan bahsedeceğim. Millet olarak, ülke olarak neler yapmamız gerekiyor? Kardeşim biz başta cahil kalmışız. Eğitim güzel almamışız. Yani bu konulardan bahsedeceğiz. Aman, aman çocuklar. Bu konulardan bahsedeceğiz. Konuşalım biraz arkadaşlar. Burada devletin de zafiyeti var. Ee, derseniz ki neden var? Ben kendi fikirlerimi sizlere açıklayacağım. Yani bu konuyu aşabilir miyiz? Evet, gerçekten aşabiliriz ama insanları bilgilendirmemiz lazım. Bilinçlendirmemiz lazım. Bunu sen, ben ya da öbürüsü değil. Kanun olarak, devlet olarak bu ceza yazmakla iş bitmiyor abi. Ceza ya ver cezayı gitsin ya abi, iş değil yani. İş değil, eğiteceksin. Ceza çözüm değil. İnan ki değil arkadaşlar. Şuradan geçeceğiz ama nasıl geçeceğiz? Abi sen bizi kapattın şimdi. Bizim öbür tarafa gidiş yönümüz kapalı. Burası da çok tehlikeli. Mermi gibi geliyor herkes. Hadi abi sen hızlı geçersen biz de geçeriz. Aha geldi bir tane. Geçemedik. Geçemedik, geçemedik. Anda geçeceğiz. Doktor teşekkürler.
Şimdi arkadaşlar yapmamız gerekenler nelerdir? Ben kendi fikrimi buradan söyleyeceğim. Bana katılırsınız ya da katılmazsınız. Bu çok canımı sıktı gerçekten. Ya ne demek ya, terörist mi bu adam? Yani aşağı insan otobüsün camlarını indir seni öldüreceğim. Ya millet parut gibi Türkiye'de ya trafikte. Neden? Bilinçsiz insanlar. Ondan bu şekilde oluyor. Her gün trafikte yemin olsun terörden daha çok insan kaybettik. Ama ülke olarak bunun hiçbir zaman önlemini almadık. Ceza. Yaz cezayı geç. Ya cezayla olmuyor kardeşim. İnsanları bilgilendireceksin, bilinçlendireceksin. Böyle olmaz yani. Ben kendi fikir, fikirlerimden bahsedeceğim arkadaşlar. Trafik kurallarını neden umursamıyoruz? Türkiye'de en büyük sorundur bu arkadaşlar. Trafik kurallarını umursamama. Her gün aynı hataları, hataları yapıyor Türkiye'de sürücüler. Her gün aynı hatalar tekrar tekrar yapılıyor. Neden? Kuralları bilmiyorlar. Ondan yapılıyor. Gerçekten bile bile değil. Kuralları bilmediği için bu hataları her gün tekrar tekrar yapılıyor. Bu gerçek arkadaşlar. Yani kazalar oluyor. KazaDeğilİhmal. Kazalar ihmalden kaynaklanıyor. Sürücüler bilinçsiz. Gerçekten çok bilinçsiz sürücüler. Trafik canavarı bizler miyiz? Gerçekten bunu açıklayalım arkadaşlar. Yani bu trafik canavarı kim? Bizler miyiz abi? Buna bir açıklık getirelim. Arkadaşlar her gün yollarda onlarca kazalara tanık oluyoruz. Görüyoruz yollarda. Ta dün Bulgaristan'dan geliyordum. on tane kaza gördüm. Her biri beş tane altı tane araç birbirine arkadan yapışmış. Ya biz bunları Türkiye'de özellikle her gün görüyoruz yani. İnanın bana. Her gün görüyoruz abi. Peki buradan şöyle şey yapalım yani. Suç trafikte mi, bizlerde mi? Önce bunu bir ayırt etmemiz lazım. Bunun bir muhasebesini yapmamız lazım. Bana göre bizlerde abi. Tabii ki trafiğin de bir hataları olabilir. Yol hatası, tabela hatası ne bileyim. Ama yüzde doksanı sürücülerde hata. Buna ben dahilim arkadaşlar. Peki temel kuralları bilmediğimiz için mi acaba bu kazalar oluyor? Tabii ki. Yani temel kuralları bilmiyoruz, bilinçlendirilmiyoruz. Yani Türkiye'de sürücü kursları ver parayı al ehliyeti, ver parayı al ehliyeti. İnanın bana yani Türkiye'de sürücü kursları çok sıkıntılı arkadaşlar. Böyle bir trafik sistemi, böyle bir eğitim sistemi olamaz. Ben bunu yıllardan beri de eleştiriyorum. Gerçekten. Para.
Başka bir şey değil. Dört dörtlük bir sürücüyü yetiştirip de trafiğe hiçbir sürücü kursu salmıyordur. Bunu böyle bilin yani. Peki trafik kurallarını bilmemek neye mal olur? Kazalar artar abi. Zaten mevcut olduğu gibi. Nasıl oluyor? Sinyal vermeden şerit değiştirmek, kavşaklarda geçiş üstünlüğünü bilmemek. Yani bir sürü buna istinaden hatalı sollamak, sollama yasağında sollamak. Yani şu insanların yüzde altmışı, yüzde altmışı diyorum, bakın yanlış anlamayın. Trafik kuralların, ta, trafik tabelaların tamamının anlamını bilmiyor. Tabii şimdi bir viraj işareti var, bir keyik işareti var, bir sağa giriş var. Şimdi önümüzde e, sağa sapak var, gösteriyor. Bunları biliyor ama tamamını bilmiyordur arkadaşlar. Bak buna adım gibi eminim. yüzde altmışımız bilmiyoruz tamamını. Tabii ki bu kuralların tamamını bilmediğimiz için ülkemizde her gün yüzlerce kaza oluyor arkadaşlar. Ya trafikte inanın bana daha trafikteki araçların yüzde on beşi daha orijinalmiş arkadaşlar. yüzde seksen beşi hasarlı. Yani çarpmış, yaptırmış, bilmem ne olmuş. yüzde seksen beşi hasarlı. Çarpışan oda gibiyiz ya. Bu nasıl bir şey abi bu? Bu milli servet demek yani. Kayıp demek, ülkeye kayıp demek. Yani bir türlü düzelemedik bu konuda. Bu konuda bizim yapmamız gerekenler neler? Bunlardan konuşalım. Yani kurallar sadece cezadan kaçmak için olmamalı. Can güvenliğimiz için olmalı arkadaşlar. Yani şuradan şey yapmayayım, ceza yerim. Hayır abi, öyle değil. Önce can güvenliğin için, önce karşı tarafın can güvenliği için kuralı uygulayacaksın. Cezadan kaçmak için uygulamayacaksın. İşte biz sadece cezadan kaçmak için baktık polis yok, dalalım oraya. Aa, geldi karşıdan girdi motor, araba, insan öldü. İşte kurallar biz sadece cezadan kaçmak için yapıyoruz. Can güvenliğimiz için kurallara uymuyoruz arkadaşlar. Gerçekten de uymuyoruz. Yani hiç Türkiye'de yüzde sekseni can güvenliği için kurala uymuyor ya. Cezadan kaçmak için uyuyor. Can güvenliği yok abi trafikte. Gerçekten yok. Öyle böyle değil yani.
Yani bunları konuşalım. Ülke olarak neler yapmamız lazım? Vatandaş olarak neler yapmamız lazım? Bunlardan konuşacağız arkadaşlar bu servis, bu videoda. Arkadaşlar, trafikte kurallara uymamak toplumsal saygıyı azaltır. Gerçekten bakın. Önce birbirimize saygımız olacak. Saygının olmadığı yerde kural da olmaz, hiçbir şey olmaz yani. Ben böyle düşünüyorum en azından yani. Türkiye'de en çok yapılan hatalar arkadaşlar, trafikte sinyal vermemek. Kavşaklarda keçiş, geçiş üstünlüğünü bilmemek. Yani kavşağa geldin, geçiş üstünlüğü hanginizin, İnsanlar daha onu bilmiyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Emniyet şeridini kullanmak. Adam da arabanın arkasından gidiyor. Ne yapıyor? Sıkılıyor. Bir sağ yapıyor, emniyet şeridinde araba var, gidiyor ona patlatıyor. Yani bunları hepimiz e, sosyal medyalardan da görüyoruz yapılan hataları. Başka neler var? Yayaya yol vermemek. En büyük hatalarımızdan bir tanesi. Hatalı sollamak. Ya şu şeritleri insanlar, bu trafik şu şeridi niye böyle kesik kesik yapmış ya da direkt çizgi çizmiş? İlla duvar mı örsün oraya sen sollamaman için? He? Şurada düz çizgi var. Buraya duvar mı örsün adam? Yani şu kuralları, şu trafik levhalarını, işaretlerini önce öğrenmemiz lazım arkadaşlar. Yemin olsun bunları daha bilmiyoruz ya. Hız sınırlarını hiç önemsemiyoruz arkadaşlar. Şurada yetmiş var, orada elli tabelası var, şehir içine girin. Umurumuzda değil. Hız sınırlarını önemsemiyoruz. Kafamıza göre seksen, yüz, ellilik, ellilik, otuzluk yolda adam altmış yetmişle gidiyor. Şey, mahalle içinde. Önemsemiyoruz. Ya en büyük hatalarımız. Şu ayakkabımızı giyelim. Çünkü burada polis olabilir. Ayakkabılarınızı mutlaka giyin arkadaşlar. Yoksa on euro yirmi euro kafanızı koparırlar. Araç içerisinde terlik kullanırsanız arkası ve önü kapalı olması lazım terlik. Normalde ince bir yazlık ayakkabı vurun ayağınıza, sadece arabanın içinde giymek için bu şekilde devam edebilirsiniz. Evet.
Şuradan da geçtik. Neyse şunu da bir kapatalım ya bu arada. Başka ne hatalarımız var? Trafik kurallarına riayet etmemek. Trafik kurallarına riayet etmiyoruz abi. Kesinlikle. Zaten şöyle bir sıkıntımız var bizim değerli dostlar. Şu an önümüzde gidiyoruz. Bakın şurada bir elli tabelası var. Yol sağa sola giriş var. Biz tabela okumayı bilmiyoruz. Yani şimdi geçtik tabelayı. O tabelada ne yazıyordu? Onu ya da elli kilometrenin bitişi, sollama yasağının bitişi burada. İki tane tabela var. Bunları bilmiyoruz. Bak şimdi buradan geçtik. Acaba burası kaçtı? Kaç kilometreydi? İşte o arkadaki tabelayı okumadık. Sadece önümüze bakıyoruz. Tabela okumuyoruz. Bu işin ilmi tabela okumak arkadaşlar. Şu tabelalara bakarak giderseniz kaza da yapmazsınız, hata da yapmazsınız. Sollama yasağına da sollamazsınız. Yani bilinçli gidersiniz, bilinçsiz gitmezsiniz. Tabela okumazsan trafikte devamlı bilinç, bilinçsiz gidersin. Bilinçaltı gidersin. Şu an gidiyorum. Burada arkada kaç verdi buradan gitmem için tabela? Sollama yasağı var mı yok mu nedir? Bilmiyorsun. Sadece önüne bakıyorsun. Tabela umurunda değil. Ben iyi biliyorum. Sokağa giriyor adam. Sokağa tek yön girilmez yasağı var. Vallahi görmedim diyor. Ulan gözünün önünde üç metreden geçti. Bakmıyorsun ki tabelaya. Nasıl göresin? Böyle sıkıntımız var bizim. Devlet olarak yani devletimiz buna bir an önce el atması lazım. Şu trafik teröründen bizim kurtulmamız için. Peki bu sorunu nasıl çözebiliriz? Şu sistemi nasıl çözebiliriz? Bunlardan konuşalım biraz. Başta arkadaşlar emniyet sistemi gözden geçirilmeli bana göre. Kaçınılmaz ya. Gerçekten bana göre kaçınılmaz bu. Yani trafikte yazılı sınavlar, güncel bilgiler biraz daha zorlaştırılmalı. Ehliyet alacak kişiler için sıfırdan yazılı sınavlar, bunlar biraz daha zor olmalı arkadaşlar. Gerçekten biraz daha zor olmalı. Türkiye'de ehliyet almak çok basit, çok kolay. Bu çok önemli. Uygulama daha gerçekçi hale getirilmeli ki bu işin üstesinden gelelim. Yoksa bizler bu üstün üstesinden gelemeyeceğiz arkadaşlar. Çözemeyeceğiz bu işi. Neler yapabiliriz? Toplumda farkındalık yaratabiliriz arkadaşlar. Televizyonlarda, devlet televizyonlarında devamlı reklamlar akabinde Trafikte bilinç, trafikte işte ne bileyim tabelalar, trafikle ilgili bilinçlendirme yapılmalı. Televizyonlarda, sosyal medyalarda devlet halka bilinçle, bilinç yaptırmalı. Mesela trafik kuralları ilkokulda başlamalı. Yani birinci sınıfa başladın, İşte ne bileyim her gün ya da haftada üç gün yarım saat çocuklara trafik eğitimi verilmeli. Yani temelden, temelden gireceksin abi. Milli eğitim derslerin içerisine haftada iki üç derste trafik eğitimi koymalı. Arkadaşlar bu çok önemli. Gerçekten geleceği düzeltebilmemiz için bu çok önemli. Bu benim görüşüm. Yani bunu benim şu cahil ilkokul mezunu aklım böyle geçiyor. Milli eğitim bunu neden yapmıyor? Ben akıl sır erdiremiyorum. Neden haftada üç ders sıfırdan üniversiteye kadar haftada üç ders trafik eğitimi verilmiyor? Bir trafik eğitimi versen yemin olsun bu kazalar bu kadar da çoğalmaz. Ne bileyim üç ders trafik eğitimi ver. Bunun içerisine bir derste ilk yardım eğitimi ver. Ne olacak yani? Yapılmaz mı? Ya olmayacak bir şey mi? Zor bir şey mi? Bir sürü boş dersler geçiyor çocuklarda. He? Bunlara biraz ağırlık verseniz, şu trafikte bu kadar insan ölmese, terörden daha çok insan trafikte kaybediyoruz arkadaşlar. He? Neden yapmıyorsunuz? Çok mu zor bir şey? Ne kaybedersiniz? He? Milli Eğitim. Ey Milli Eğitim! Ha, öyle mi diyelim? Bağıralım mı abi? Abi sıkıntı yaşamayalım şimdi bu videoyu izlerlerse korkuyor. Korkmuyorum da değil yani ha. Niye abi yani bilinçlendirmiyoruz şu gençleri, şu, şu temelden şu insanları neden yetiştirmiyoruz? Haftada üç ders sıfır yaştan başlasak, lise, üniversiteye kadar trafik eğitimi gençlere versek, gençler bilinçli olarak ehliyetini alsa, trafikte hataları yapmasa ne olur abi? He? İnsanlar ölmese yazık günah değil mi? Bu kadar çocuklar yetim kalıyor, analar evlatsız kalıyor. He abiler? Yanlış mı konuşuyorum? Yanlışsa yorumlarda beni eleştirebilirsiniz yani. Gerçekten. Bu benim ilkokul mezunu kafam ben bunu basıyor yani.
Başka neler yapabiliriz? Devlet olarak başka başka ne yaparız arkadaşlar? Mevcut sürücüler her on yılda bir sınava tabi olmalı. Sürücüler eğitim almalı. Ara ara örnek veriyorum. Yılda bir hafta aralıklarla bölüm bölüm işte hem iş yerlerinde, gerek iş yerlerinde, gerek fabrikalarda, gerek sürücü kurslarında pazar günleri yılda üç, üç pazar, dört pazar trafikle ilgili bilinçlendirilmeli yani. Bilinçlendireceksin pazar günleri. Zorunlu yapacaksın. Bunu devlet zorunluluğu yapacaksın yani. Bu işim var bilmem ne var. Ha, yılda dört tane pazar. Sabahtan akşama kadar her üç ayda bir, her üç ayda bir pazar. Şu sürücüleri bilinçlendireceksin abi, ne olacak devlet olarak? on yılda bir sürücü belgelerini güncelleyeceksin, tekrardan sınava sokacaksın. Belki o adamın kulağı duymuyordur. Ne bileyim, belki şimdi on yılda bir, beş yılda bir ehliyetler değişiyor ama kapsamlı bir rapor alınmıyor ki yani. Gidiyorsun, veriyorsun parayı, alıyorsun raporu. Yani bunlar neden yapılmasın abi? Bunlar çok devlet, devletin yapamayacağı şeyler değil. Bunlar çok basit şeyler. Yılda her üç ayda bir bir pazar bütün sürücüleri mecburi tut abi. Bilinçlendirmek için trafik tabelalarını, levhalarını tekrar gözden geçirt insanlara. Yani ne olacak, bu zor bir şey değil abi ya. Bilinçlendirilecek şekilde cezaları da yazın, uygulayın. Yani ceza ile her şey bitmiyor arkadaşlar. Yüksek ceza, yüksek ceza. İnsanı bilinçlendireceksin önce. Bilinçli insan zaten trafikte hata yapmaz. Tamam mı abi? Bilinçli insan hata yapmaz. Bilinçsiz insan trafikte hata yapar. Sen de basarsın cezayı, basarsın cezayı. Ya abi adamı bilinçlendir önce. Bilinçlendir, ondan sonra yaparsa yaz ona. Bilinçli insan zaten hata yapmaz ki trafikte. Bilinçsiz insan hata yapıyor. Sen de ceza kesiyorsun, diyorsun ki ya devlet olarak ceza kestik işte, devlete katkı oldu. Abi çözüm değil. Değil abi, bizim ülkemizde çözüm değil ya. Ha şimdi bu bayramda, geçtiğimiz bayramda o kadar ceza yedi millet. Ölümler durdu mu abi? Kazalar bitti mi? Gene aynı devam. İnsanlar bilinçsiz abi. Sen istersen beş katını kes. Sıkıntı yok yani.
Ama insanlar bilinçsiz. Trafikte kuralları bilmemek bir tercih olmamalı. Zorunlu olmalı arkadaşlar. Yani benim tercihim böyle, öyle bir şey yok. Trafikte kuralları bilmemek, bilmek tercih değil. Trafikte kuralları bilmek tercih olmamalı. Bu zorunlu olmalı arkadaşlar. Zorunlu, zorunlu olmazsa her gün ölümleri görürüz abi ülkemizde. Niye Avrupa'da kaza oluyor ama tek tük oluyor? İnsanlar harfiyen trafik kurallarına riayet ediyorlar. Neden? Onların ta ana okulunda trafik kurallarına başlıyorlar öğretmeye çocuklara. Ana okulunda. Birinci sınıfta. İlkokulda trafik eğitimleri var ya. Bizde neden yok yani? Niye? Zamanımız mı çok kısıtlı? Haftada üç ders neden sıfırdan çocuklara birinci sınıf itibariyle başlamıyoruz? Haftada üç ders çocukları bilinçlendirsek trafikte. Bir ders ilk yardım eğitimi versek ne kaybederiz? He? İnsanlar ölmez. Onu kazanırız. Arkadaşlar unutmayalım ki yollarda yalnız değiliz. Hepimiz birer can taşıyoruz. Yani diyeceğim şudur. Çok eğitim eksiğimiz var trafikte. Sizce Türkiye'de trafik kuralları, sizce Türkiye'de trafik eğitimi yeterli mi arkadaşlar? Onları bize yazın. Ben de merak ettim yani. Bu benim tercihim. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Bunu da merak etmiyor değilim. Bu YouTube'daki görsel ya da Instagram'da koymuş olduğum beni gerçekten çok derinden üzdü. Neden üzdü? Adam taksiyi çekmiş otobüsün önüne, otobüs yolcu dolu. İn ulan aşağı, çamları mamları indirdi. Ya böyle bir şey yani böyle bir bir toplum olmamalıyız arkadaşlar. Gerçekten buna çok üzüldüm. Yani ben tahmin ediyorum ki o sürücünün hatasıdır, biliyor musun? Ama adam bilinçsiz olduğu için yaptığı hatayı bilmiyor. Yaptığı hatayı doğru olarak biliyor. Dolayısıyla böyle şeyler meydana geliyor. Adam öyle yapıyor, öbürü aşağı iniyor, kafasına sıkıyor. Ya bu olmamalıyız, böyle olmamalıyız. Böyle bir toplum olmamalıyız. Bilinçli toplum olmalıyız. Bilinçli toplum eğitimden geçer. Değerli dostlar, yani Sıfırdan ilkokul birinci sınıftan başlarsak bu trafik kurallarının eğitimine, çocuklara okulda örnek vermiştim işte, haftada üç sefer üç ders trafik eğitiminden başlarsak üniversiteye kadar inanın bana düzeleceğiz arkadaşlar. Ya bu zor bir şey değil. Milli eğitim yani, sen bunu bu kadar mı kafan çıkarmıyor arkadaş? Bu kadar mı zor? Bu kadar, bu kadar mı zamanımız kısıtlı? Yapamıyoruz bunu. Bu zor bir şey mi? Bu benim şahsi görüşümdür. Belki de yanlış düşünüyorum arkadaşlar. Bilemem yani. Bu benim görüşüm böyle. Yani benim her bildiğim doğru anlamına da gelmez ama benim kafam bunu çıkartıyor. Ya abi nereye kadar böyle gideceğiz abi ya? Her gün biri onu vuruyor, öbürü onu bıçaklıyor, öbürü onun aynasını kırıyor, öbürü onun arabasının üstüne çıkıp zıplıyor, kapıyı açmıyor diye. Ya bu nedir abi ya? Hayırdır, nereye gidiyoruz ya? He? Bu trafik kuralları herkese eşit olmalı. Sana özel, bana özel bir trafik kuralı mı var abi? Yok. Niye böyleyiz? Bir türlü çözemedim. Bu videomuzun ee, bu videomuz da trafikle ilgili olsun arkadaşlar. Meslekle ilgili pek bir şey konuşmadık ama yine de mesleğe dayanıyor sonuçta. Trafikteyiz yani. Böyle bir çekim yapmak istedim. Arabayı yeni yıkadık. Görmüş olduğunuz gibi cam yine aynı sinek istilasına uğradık. Yapacak bir şey yok. İşte Almanya'da Macaristan'a geçince böyle bir şey yok. Buralarda var. Bu videoyu sonlandıralım değerli dostlar. Ee, bizleri buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olun. Kanal süper gidiyor arkadaşlar şu an. Aylık bin iki yüz abone falan geliyor. Nazar değmesin. Ee, istatistiklere baktığım zaman yüzde elli iki bizi abone olmayanlar izliyor. yüzde kırk sekiz abone olanlar. Bizleri buraya kadar izlediyseniz bir kanalımıza abone olun. Bir beğeni yaparsanız bizleri de memnun edersiniz. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Romanya'dan hepinize selam olsun.